<laughs> Bu ne oğlum ya? Ya böyle keşke şu ortamı görebilseler. Böyle tep var.
Al bununla oyna. Kalınca yapıyorum.
Kına gecesi mi yapıyoruz biz bu evde? Ne yapıyoruz?
Garip siteler. Ama bu sefer ben bulmadım. Mentor buldu.
Ya niye böyle bana attık? Şimdi beğenmeyip bana söverlerse ne olacak?
Ben iki tane videosunu çektim.
<laughs> Tamam.
Bir tane miydi onu da hatırlamıyorum ama.
Ama sitelerin ne işe yaradığını unuttum çünkü sana bu fikri söyledim. Sen 3 hafta boyunca yaparız ya dediğin için <laughs> 3 hafta boyunca sadece not defterimde durdu siteler.
Doğru.
theinpaint.com <laughs> Reklam değil.
Emin miyiz?
<laughs> Evet.
Ne yapıyor bu?
Ama ne işe yaradığını unuttum bu sitenin. Herhalde gerçek bir fotoğrafı resme dönüştürüyor.
Bence ne yapalım biliyor musun?
Evet.
Okuyalım ne yapıyormuş.
Tamam.
Objects from your photo. Gerçekten aynısı senin dediğini yapıyormuş, evet.
İşte.
<laughs> Tamam o zaman hemen.
<laughs> Ama gerçek bir fotoğraf bul şimdi buna yükleyecek. Hayır.
Geç lan şuraya.
Hayır.
Seni böyle yok ederse var ya.
<laughs> Çok iyi lan.
Aha.
<laughs> Küçük haline.
Yakaladı.
Çok iyi.
Çocuk adam.
Küçük adam.
Evet hadi bakalım. Lan yanlışlıkla bütün sitelere baktım ya.
<laughs> Abi ya bunları yükle bakayım. <laughs> Onu da koysana.
<laughs> Tamam onu da deneriz.
<laughs> Lan hiç lan çok heyecanlandım.
Lan Hage'miş oğlum. Bekliyoruz hadi bakalım. Oğlum şu an sihirli bir şekilde arkandakileri yok eden bir program var.
O arkamdakileri yok etmiyor.
Bir dakika. Objeleri yok et diyor ama ne lan?
Bu sitenin ne işe yaradığını biz de bilmiyoruz ki. İnsanları siliyor.
Ama hangisinin insan olduğuna nereden karar veriyor oğlum?
Sen seçiyorsun herhalde. Ama bu fotoğraf H olduğu için yüklenmiyor kanka. Ya şuradan H to JPEG yap ya. Arkamda bir şey yoktu ki oğlum. Neyi sileceksin arkamdan?
Çok güzel soru. Bilmiyorum. Sağ bacağını falan.
Neyse bir de. Ama ha bu siteyi hatırladım şu an. Mükemmel siliyor ama bu arada. Mesela Photoshop kullanmayı bilmeyen biri için bu site mükemmel. Aslında şu an bizim sayemizde arkasında çıkan burnunu karıştıran amcayı silen birileri olabilir yani.
O kadar işe yarıyor mu?
Evet gerçekten işe yarıyor.
Ama asıl soru şu. Aha.
Oha yanım bir de <laughs> böyledir.
Aha. Yansın oğlum.
Yanım.
Aha.
Şimdi şu klavyeyi yok et, klavyeyi. Seçiyorsun aynen. Aynen.
Aga.
Teknoloji.
Hiçbir şey silmeyeceğine o kadar eminim ki.
Şimdi bak silecek, çok güzel olacak. İnançlı olman gerek. Bir de şeyi sil. Şu lambayı sil mesela hani.
Onu da silelim hadi ha.
Tamam aynen.
Oha yalnız düğmeyi güzel silmiş bu arada.
Yani tamam düğmeyi güzel silmiş. Ama yani o kadarını ben Photoshop'la da silemem yani. Yine belli olur.
Doğru evet. Dur lan merak ettim ben bunu.
Biz baya bizim güzel bir şey yapalım.
Arkanda
Mesela şu gitarları silelim komple. Arkama gitarları koy.
gitarla poz.
<laughs> Bu şey.
<laughs> Sanki askerlik arkadaşın gibi.
Aynen aynen.
Yalnız tuşu gerçekten iyi silmiş.
Abi tuşu iyi silmiş. <laughs>
Hani
Instagram'a atayım bunu. Aslında orada nasıl dosya komutlarıyla oynuyor farkında mısın? Sen de böyle JPEG'e çevirsin diye bekliyorum böyle.
değil mi? Biz böyle bekliyoruz. Aslında o da dövüşüyor onu.
Hadi ya falan.
JPEG'e dönüştürmek için.
Aynen. <laughs> Fotoğraf çok komik ya.
Bilgisayarımdan asla silmeyeceğim şeyler dosyasına atacağım bunu.
<laughs> Arka plan. Bunu bana mı bırakayım?
Sil bakalım. Hangisini silmek istersin?
Bak. <laughs> Beni sileyim mi?
<laughs> Oğlum imkansız. Arkada çok siyahın farklı tonları var. Ben sadece şu kesimi doğru yaparsa çok büyük saygı duyacağım. Fotoğrafın yarısını silmesini istiyoruz.
Tamam değil mi bu?
Lan!
<laughs>
Lan kafan nerede oğlum? Sitenin database'ine de.
Fotoğraflara bak ya. Aynen. Hadi bakalım.
O oğlum çok iyi lan.
Of, iyi sildi. İyi sildi.
Şu perde kesişmesi yerine bak.
Bak şuraya da şöyle yapalım.
İnanılmaz bir şey oğlum.
Gel şimdi kendimi de sileyim.
Hiçbir şey kalmasın.
<laughs> Aynen. Ya birazcık daha uğraşsam ben bu arada boyarken, ince boyasam güzel silerdi tamamen yani. <laughs> Ya çok trippy bir fotoğraf oldu ya.
Ama şey bilgisini vermiyoruz yani.
<laughs>
Tabii şurada köşeyi nasıl anlayacağım?
Aynen değil mi?
Komple siyah bir perdeye dönüştürsene bunu.
<laughs> Aynen. Bak şu an mükemmel oldu.
Ve oluyor da.
<laughs> Şu an kimse yok orada. <laughs> How many people are in space right now?
Kaç kişi varmış uzayda?
Bak bu site nasıl bir şey biliyor musun?
Ya sadece bunu öğrendiğimizi söyleme burada.
10 kişi varmış şu an uzayda abi.
Bak sen şu Allah'ın işi.
<laughs> Böyle bakıyorsun siteye girip.
<laughs> Yapmış ve baban falan astronot düşünsene.
Böyle bekliyorum 9'a düşünce. <laughs> Aynen.
Böyle oturuyormuş. Ama 11 oluyor, çocuk yapmış.
Baba sonra kahve koymaya gidiyorsun, böyle dönüyorsun 9 olmuş. <laughs> 11 olmuş. Oha. 34. günüymüş adamın.
O isimleri de yazıyor.
Bunun 213. Bu adam yeni çıkmış bak mesela. Zaten bu kaç günde çıkıyor ki uzaya? Hani uzaya çıkarkenden itibaren mi saymaya başlıyorlar, yoksa çıkıp böyle beyler selamünaleyküm diye girdiğinden itibaren mi birden başlıyor saymaya? Aa bunlar yeni lan 24. Bunlar da bak Squid Game'in yeni bölümünü çekmeye gitmişler herhalde. <laughs> Biz linç yiyeceğiz değil mi?
Güzelmiş bu da. Zaten tam amacına hizmet eden bir site yani. Bu.
<laughs> Bence de ya.
Kaç kişi uzayda?
Şimdi bu site abi, bu siteyi hatırlıyorum ama nasıl kullanmam gerektiği hakkında hiçbir bilgim yok. Sana bırakacağım o yüzden. Bu siteden bir mekanda olduğunu hayal edip o mekanın seslerini sana veriyor diye biliyorum bu siteyi.
Diyebiliyor musun? Şimdi
Evet öyle biliyorum yani. Mesela kafe restoranda tıklayalım abi. Bak şu an bir kafedeyiz değil mi?
lütfen bunun ayarlarıyla oynayabildiğimi söyle.
Evet, her şeyini değiştirebiliyorsun. Mesela bak bu neymiş? Neyleri ayarla? Al sen ayarla bunu. Bunu sana bırakıyorum.
İnanılmaz bir şey oğlum. Slider mı?
Deneyerek. Yanında biri konuşuyor şu an mesela. Çok iyi değil mi?
Hepsini tek tek deneyeceğim şu an bir saniye.
Oo. Dışarıda oturuyorum kafenin dışında.
Oğlum mesela şu sesi nasıl yapabilirsin bir saniye? Bu ne sesi oğlum? Aradan hiçbir şey çıkaramıyorum.
Değil mi?
Hani bir tabak düştü falan diyemiyorum.
Aynen.
Ne bu? Mes.
Mesela sadece tabak düşsün abi. Şu an mutfakta çalışıyorsun, aşçısın. Kafede değilsin, arkasındasın.
Ne yapacak şu an? Hikayeyi anlamaya çalışalım. Bir yere gitti. Tavayı koydu. Yumurta mıydı o?
Yumurta kırıyor. Oo.
Oğlum hepsinde bir hikaye var. Bu ne? Bab.
Yan masanda yürümeye çalıştığın kız bu.
<coughs> İnanılmaz bir şey.
<laughs>
Başka bir var mı? Sadece bir kafe mi?
Yok, geri gel. Mesela burada şelale falan var işte.
Müzik yapıcı.
Minecraft'ta odun kesiyorsun şu an. Ha. Ha.
İnanılmaz bir şey oğlum bu site.
Değil mi? Çok iyi değil mi?
Ve şey yapay zeka yapıyormuş ve bir daha asla kendini tekrar etmiyormuş.
Oha. Bu ilgi çekiciydi işte gerçekten.
Baksana bunu sal böyle canlı yayın falan ver YouTube'a. Sonsuza kadar çalsın oğlum.
Değil mi? Ya da mesela bir oyun yaptığını düşün.
Evet, direkt arkada çalar bu.
Oyununa koyabilirsin mesela restoran şeyini oyununa koyarsın kafedeki şey.
Bu nerede çalıyor biliyor musun? Böyle Limbo'da.
Mesela çok güzel oyununa koyabilirsin burada. Indie oyun yapanlar için.
Polis sirenleri dışarıdan geliyor.
Yok lan dışarıdan geliyor.
Tamam. Onun ayarını açtın zannettim.
<laughs> Dur şu an seni alıyorlar içeriye. <laughs> Bir tanesine daha bakalım mı?
Sınav.
Hoca yürüyor.
Öğretmen yürüyor. Evet.
Oha lan bunu açıp test çözeceksin aslında sınava hazırlık. Dikkatin dağılmasın.
Gerginlik. Aynen.
Her şey fullleyeyim böyle. Sen şeysin, Daredevil'mişsin sınavdaki.
<laughs>
<laughs> İşte güçlerini yeni keşfeden süper kahramansın.
Yeni
Her sineğin uçuşunu falan görüyorum böyle. <laughs> Çok iyi değil mi?
özellik neler var bunu merak ettim dur.
Aha.
Kağıt hışırtısı.
Sürekli su içmeye çalışan çocuk yok mu mesela abi? Benim girdiğim sınav salonunda var.
Sürekli öksüren var. Daha ne yapsın oğlum?
Evet. Ya. Ama hiç kendini tekrar etmiyor dedin. Her seferinde nasıl farklı öksürüyor?
Sıraları farklı.
Ha.
Hayatımda gördüğüm en iyi site bu olabilir. Çünkü aynısını düşünmüştüm.
Güzel değil mi?
Yapsam çok güzel olur diye ama bende beyin yoktu.
<laughs>
Oha! Sağında solunda falan yürüyor oğlum.
Stereo değil mi? Vallahi bak. Oha. Çok iyi lan. Oha arkamda şu an.
Sana bir kök. Sana bir kökleyeyim.
Arkamdaki çocuk kağıdı çeviriyor lan oğlum.
Hadi ya. <laughs>
Çok iyi. <laughs> Evet, öbür siteye geçelim.
Sıradaki.
Abi bu site H dosyaları JPEG'e çeviriyor.
<laughs>
<laughs> Bu site abi çizdiğin şeyleri gerçeğe çeviriyor. Mesela kedi çiziyorsun, gerçek bir kedi veriyor. Apartman çiziyorsun, apartmanı gerçeğe çeviriyor.
Oha.
Ayakkabıyı gerçek yapıyor, çantayı gerçek.
Kedi değil, merak ettiğim çok bir şey var. Hani realistik info veriyorsun ya, şunu şöyle mesela falan.
Evet, aynen.
Oha lan burada da mı yapabiliyorum?
Üstünde oynama yapabiliyorsun.
Süper. Direkt bir tane bina istesem.
Mesela bak balkon veriyorsun direkt şu an. Yeşil balkon.
Ha bunlar balkon. Tamam bir saniye dur.
Anladın mı?
Şunu çok merak ettim.
Yapay zeka onu ayarlıyor. <laughs> Bu hayalindeki evi yaptın herhalde şu an.
Balkon.
<laughs> Değil mi?
Ya evet. Ha balkon mu? Tam doğru çizmen lazım. Böyle sadece bir kapı istiyorum bir yerde.
Yani çok çok eski restore edilmiş bir fotoğrafa benziyor. Değil mi?
Ya hafif böyle bir...
Background falan koymadığın için böyle oluyor. Oo.
Ya bunun hani sıfırdan...
Fatih Sultan Mehmet'in sarayının kapısı.
<laughs> Evet biraz tarihi duruyor.
Ama bu kedi için tasarlanmış aslında.
Bu sadece kedi mi çıkarıyor?
Aynen herhalde.
Sadece kedi çıkarıyor, tamam. Ben çok yakından bir kedi görüyorum. <laughs> Oo daha çok info verecek.
Bir dakika şöyle yapsak bunu.
Oo.
Benziyor.
Benimkinden daha kedi. Oğlum.
Güzel çizsen benzer.
Bence ne biliyor musun? Çizdikçe sana şey çıkarıyor ya. Hani
Baksana kulakları falan, tüyleri falan oldu yani aslında. Kedi de.
bir kulak daha istiyorum. Vallahi veriyor bak kulağı.
Değil mi? Evet.
Aa, çok tatlı oldu oğlum.
Oluyor oluyor. <laughs> Ayakkabı var mesela. Hayalindeki kundurayı çiziyorsun kardeşim buraya bak.
Yani siyah...
Oo, oldu.
Bu, yemin ederim camide böyle bir ayakkabım çalındı.
Oldu. <laughs>
Ama ben şeyi... <laughs> Tam buna benziyordu.
Şimdi bu site yine müzikle ilgili bir site. Bu sitenin de özelliği şu. Buradan rapçi falan seçiyorsun böyle işte şeyleri, Pokemon falan seçiyorsun. Buradan da rapçiyi seçiyorsun. Tupac seçiyorsun ya da 50 Cent seçiyorsun. Sonra aşağıya bir şey yazıyor. Sonra 50 Cent onu söylüyor.
We gonna party like it's your big day.
Oha lan sesi çok benziyor oğlum.
Oo. Değil mi? Mesela başka bir şey düşünelim buna yine. Yabancı olsun ama Türkçe düşün ya da.
Türkçe bir şey yazabiliyor muyum? Aa Shrek mi?
Aynen. <gasps> Yabancı Shrek ama. İşin Türkiye'de.
Mehmet Ali Erbil mi konuşacak oğlum burada?
Aynen. <laughs>
Ben tonlamaları merak ediyorum. Mesela şey, ne yapalım biliyor musun?
Ha. Ne?
Eminem'i kendi müziğini koyup freestyle'da şey deneyelim.
Cause nobody wants to see Marshall no more. They want Shady and chopped liver. Well, if you want Shady, this is what I'll give you.
Ama be Eminem ya abi. Bunu, bu ses bak, şu ses Eminem bak bak.
Evet, cümlenin sonu mesela.
Cause nobody wants to see Marshall no more.
Bu Eminem yani.
Yani no, Eminem no more dediğini hissediyorsun yani.
Aynen değil mi?
Bunu niye kendimiz yapamıyoruz peki? Kendimiz yapabildiğimiz bir şey de olması lazım. Kendi sesini AI'ya şey yapıp. O da diğer videoda. Çünkü var öyle sitede, ben buldum bir tane.
Vay amına. Ne yapıyorsun onunla?
Parasını veriyorsun. Yapay zekaya tanıtıyorsun kendi sesini. İstediğini yazıyorsun. Ve sana tanıtım filmi falan hazırlıyor.
<gasps>
Senin konuşuyorsun böyle.
Oo. O videoda da ben olabilir miyim? Çok merak ettim.
Deal.
Ada sahillerinde bekliyorum. Orada adımlarını gözlüyorum.
Bence bu olmaz.
Aynen olmadı.